Çek.
Bak şimdi.
Volkan hadi.
Valla bildiğim baya baya kustu yani.
Bunu da böyle geri götürmüyor anasını satayım ya.
Oğlum muhteşemsin sen.
Çok güzel gülüyor.
Evet, kamera arkalarımız bu arada. Evet, 2, 3, 4.
Son 2, 3.
Hadi hop.
Sen de Alex'in sesinin çıkmasın. Son 2, 3, 4.
Sessiz film. Okey.
Sen de.
Ya da özel güne gitmeden önce efendim gelin yüzünüzü ütületin. Evet. Dur bakalım.
Olmadı.
Baştan mı alsak lan?
Yok yok yok, onlar onu birleştirecekler.
Nerede? <laughs> Eyvah eyvah.
<laughs>
Teyzem.
Mikrofonu biraz daha yakın tutsana kendine.
Hadi koydum seni.
Terledim.
Tut tut mikrofonu kendine yakın tut.
Ses 1 2 ses ses ses.
Çok az ses geliyor.
Dur, telefon mikrofon gitmiş. Ha şimdi okey.
Gitmiş mi?
Ses 1 2 ses.
Heh. Son 2, 3, sendeyim.
Ya da özel bir güne gitmeden önce değerli hanımlarımız gelin bir cilt bakımı yapalım size. Ve bu sadece ve sadece 19.90. Bu da ayın 29'unda. Çıkın çıkın gelin hanımlar. Gelin sizin saçınızı.
Seste bir sıkıntı var ya.
Eyvah.
Oğlum, çocuğum, yoksa mikrofona da mı kustun?
Çocuğum ne yaptın sen mikrofona çocuğum?
Mikrofona kusmadı ama dikkat ettim yok. Bayağı elbiseye kustu.
Ay ay ay. Okey mi abla?
Bir dakika.
Volkan kolum koptu yalnız. Bak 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 hadi gül oraya. Evet, bu kadar zorluklarla çekim yapıyoruz.
Bol değiştir.
Tabii ki ekranlara bu zorluklar gelmiyor. Görün halimizi. Evet hanımlar görün. <laughs> Arka planda süper.
Tamam.
<laughs> Tamam mı ses?
Hı hı.
O da gidiyor yani.
Nereden devam edeyim?
19 zaten çabuk bağla artık. Çok uzadı.
Bağlıyorum, bitiyor mu işte, bitiremiyorum ki. Bitirsem. <laughs>
Son 2, 3, sendeyim.
Ve yüz bakımımız sadece 19.90 değerli hanımlarımız. Her zaman ne diyoruz? Her kadın bir stardır. Ben Asya Gold, Asya Moda'ya kıyafet için çok teşekkür ediyorum. Çıkın çıkın Asya Gold'e, çıkın çıkın Kuaför Jale'ye gelin. Avusturya Günlüğü Kuaför Jale'den tüm hızıyla devam ediyor. Öyle mi oluyor oğlum?
O göründü mü? Bayağı göründü.
Bitir işte bitir. Ne uzatıyorsun?
Kustu.
Bitir. Hadi görüşürüz de.
Direkt elbiseye kustu şu an hem de.